Ben öncelikle hoş geldiniz, sefa geldiniz, şeref verdiniz. Böyle bir programa konuk olmak bizim için çok onur verici bir durum. Efendim, ismim Ahmet Sefa Özkaya. 1927-11-1951'de Erzincan'da dünyaya geldim. 1974 yılları bu mesleğe atıldık. 1974'ten 78 yılına kadar lokantada, yani çok amaçlı sektörde çalıştık. 1978'den bugüne kadar da şu an mevcut olan Sefa Köfte işletmemizi kurduk. 78'den bugüne kadar da devam etmekteyiz. Artık bundan sonra da <laughs> ne olur bilemiyorum. Efendim, Sefa Köfte markası tabii bir isim koymak gerekiyordu. Benim diğer bir ismim de Sefa olması münasebetiyle ne yaparız, nasıl ederiz? Dolayısıyla da bu ismi daha uygun bulduk. Hem biz de kendimize de özleşmiş bir isim olmak münasebetiyle de Sefa Köfte markasını kurduk. Tescilimizi yaptırdık. 78'den bugüne kadar da aynı yerde de bu hizmeti devam ettirmekteyiz efendim. Ya şimdi tabii köfte tabii yani meslek sırrı tabii söylemekte bir bahis yok. Şimdi biz tabii etiniz önce iyi olmalı. Etinizin kalitesi çok iyi olmalı. Ben umumiyetle düve eti kullanırım. Düve eti. Dolayısıyla da kaburga eti kullanırız. Tabii et iyi oldu mu, malzeme iyi oldu mu, ürün de iyi olmuş olur. Dolayısıyla da biz bunlara çok dikkat etmekteyiz ve mecburuz bunu yapmaya. Zaten böyle bir durumdan söz konusu olmasa dolayısıyla bu başarıyı yakalamak mümkün kabil değil.
Dolayısıyla yani malzemeniz iyi olacak, etiniz iyi olacak, kendiniz de iyi olacaksınız. <laughs> Yani sadece sizin etinizin çok iyi olması söz konusu değil. Yani mesleki ahlaka uygun, davranışlarınız uygun olmalı, yüzünüz gülmeli, efendime söyleyeyim, temizlik olmalı. Dolayısıyla da yani sektör biraz ağır bir sektör. Dolayısıyla bugüne kadar getirdik. Artık bundan sonra da bizim varislerimiz inşallah bunu da devam ettirecekler. Durum böyle efendim. Ya işte fotoğraflar tabii çok daha olması gerekiyor da tabii biz rahmetli işte Yıldırım Akbulut, Muhsin Yazıcıoğlu, kendisiyle biz beraber bir çalışmamız olmuştu. Muhsin Bey teşrif ettiler. Bunlar siyasiler. İşte efendime söyleyeyim, diğer işte İbrahim Erkal, efendime söyleyeyim, işte Müşerref Akay, Yudum, efendime bildiğim kadarıyla ya kim var şu an tam hatırlayamıyorum ama İzzet Yıldızhan, ya işte efendim söyleyeyim, Vatan Şaşmaz mı diyeyim, Vatan ne bileyim, unuttum soy ismini. Yani dolayısıyla da çok ünlüler geldiler. <laughs> Hepsini tabii oraya koymak da mümkün kabil değil. Dolayısıyla da yani şeyimiz çok oldu. Yurt dışından gelenler, yurt dışından gelenler, müşterilerimiz. Yani işte bugüne kadar getirdik efendim. Durum böyle.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.